YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bakalım bu şiiri nasıl yazmışım. Kağıt sensin, kalem benim. Döküldüm. Hayat şartları, dert çile yükümdür. Ateşsiz, alevsiz kalbi yakarsın. Derdi sıralarsam dağları aşar. Kağıt sensin, kalem benim, döküldüm. Kalemle gönlüme yazılır sevdan. Karşılıksız sevgi geli güvesin. Kağıdın kalemde gönlü olursa, olursa kağıt sensin, kalem benim, döküldüm. Gökçeoğlu söyler, yüreği sızlar. Ayrı düşenler tutuşarak yanar. Kağıt kalemdir, duyguları yazar. Kağıt sensin, kalem benim, döküldüm. Bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.